Hadi September 1999. 5 dakikalık gameplay varsa ben buna söverim yalnız ya. 5 dakikalık bu ne oğlum ya? Böyle mi açılıyor oyun? Grafik kalite ultra amına koyayım. Display less. Tamam. Play. Ahtapot. Abi yemem ben öyle şeyler. Abi Unity oyunu. September 1999. Oha direkt başladı oyun. Sağ tuş zoom yapıyor. Allah Allah, görsele bak la. Aa babacık. Babacık babacık. Cyron'un mu vardı? Kimin vardı? Birinin vardı. Aç bakayım kapıyı. Kapı nasıl açılıyor? Ha, yürüyorum sadece. Papağanlara karşı bilgisi olduğu belli bu arada yapımcının. Baksana oğlum. Bunlar çok akıllı yalnız ha. Aç valla. Oğlum bak. Mouse bu kadar aşağı iniyor ya, ben buna çok uyuz oluyorum işte. Buraya takılıyor amına koyayım. Ben daha ayağıma bakmak istiyorum. Neyse. Okey. Ne bu? Bu ne lan? Bu ne? Bak not var aşağıda, mouse'u indiremiyorum aşağıya. Etkileşim tuşu var mı acaba oyunda? Amacımız ne bu oyunda? Koşma da yok. Eğilme de yok. Oğlum biz nasıl bir yerde yaşıyoruz ya? Yerde çekiç var ama onu alamıyorum. Ne oldu lan? Niye buraya ışınlandım? Aa, oyunda ilerlemek için bir şey yaklaştırıp öyle bakacağız. Öyle ilerleniyor oyun. Ama her şeye böyle bakarım. Biri var. Biri var lan. Allah Allah. Bu şu an oldu. Neyse gidek la. Ne oluyor oğlum? Kendi kendine bir şey oluyor oyuna.
Polis gelmiş. Oğlum meme var. Buyurun. Açamıyorum. İçerideyim. Kırın kapıyı kırın. Burada kaldım. Yardım edin. Allah Allah. Oğlum ceset var lan içeride. Nefes alıyor bir şey. Lan bu canlı mı? Olamaz ki. Allah Allah. Oo. Oo. Ne yaptın lan? Oğlum. Ne yaptınız oğlum burada? Aç kapıyı aç. Aç, ne yaptın? Şemine sıçma. Nopeleciğim hoş geldin. Bende değil şu anda. Allah. Oğlum elektrikli testere sesi bu. Ne oldu şimdi lan? Ne yaşandı? Allah Allah. Bu muydu?